Merhaba, adım Yavuz Kocabalkan. 1962 Beykoz doğumluyum. Babam, dedem, ben ve oğlum Beykozluyuz. Burada doğduk, büyüdük. Babam Beykoz'un ilk belediye çalışanlarındandır. O zaman belediye değildi Beykoz. Beykoz'un belediye olmadığı zamanlarda tahsil şefliği vardı. Babam hem balıkçıydı, dedem de balıkçıydı. Bizler de balıkçı bir ailenin içine büyüdük. Balığın en kesif olduğu zamanlar, en yoğun olduğu zamanlarda biz Boğaz'da balığı tuttuk. Bu balığı tutarken birinci şartta balığı incitmedik, balığı heba etmedik. Balığı çok fazla tutup da çürütmedik. Balığı tutmanın sebepleri hem geçime hem de sofraya katkılarıydı. Balığımızı tuttuğumuz zaman Beykoz'da satamadığımız veya satamayacağımız balıklarımızı Azapkapı'da balıkhaneye götürdük. Rahmetli Nimet abi babamın kürek öğrencisiydi. Beykoz'daki yegane balıkçıydı. Bize her sabah buradan Azapkapı'ya arabasıyla götürürdü balıklarımızı da. Dalyanlarda balıkların nasıl tutulduğunu bilirim. Ve özellikle manyat ığırıplarda balıkların nasıl tutulduğunu bilirim. Kancabaş küreğinde yıllarca hamla küreği çektim. Babam da Nimet abi yetiştiren yegane kürek hocalarından bir tanesiydi. Her zaman anlatırlardı. Balığımızı tutarken özellikle mevsim geçişlerinde iki tür balık yakalardık. Bir, balıklar yukarı çıkarken, Karadeniz'e çıkarken onun orijinal ismi Anavaşya'dır. İkincisi 20 Ağustos'ta aşağı inerken, yani kışlağa inerken onun ismi de Katavaşya'dır. Bu balıkların içerisinde birinci balık babamlar için, dedemler için kılıç balığıymış. Biz ona yetişemedik ama biz lüferi, kofanayı, toriyi tuttuk. Bizim için de balıkların birincisi ve kralı, kraliçesi, prensesi her zaman lüferdi. Ve hala lüferdir. İkincisi tekir. Sonrası zaten zevke kalmış bir şeydir. Beykoz'da özellikle büyük alanın olması ve balığın burada harman olup detaylı bir şekilde yemlenmesinden dolayı Balığın birinci kuşakta burada tutulmasına neden olur. İkinci kuşakta balık Sarıyer Büyükdere açıklarında tutulur. Bunlar balığın avlak yerleridir. Yani dişli balık diye tabir ettiğimiz lüferler buralarda yemlenirler. Giderken ve gelirken. Biz çocukluğumuzda Beykoz'da her yer yeşil, her yer park, her yer doğal olarak bir çayır edasıyla bulunurdu. Ve biz burada özgürce top oynarız, uçurtma uçururuz, her türlü oyunlarımızı oynarız. Tabii o zamanlar cep telefonu yok, televizyon çok çok kısıtlı. Onun için biz kendi kendimize oyunlar geliştirdik ve bu yaşamımızı zenginleştirdik. Bilgilerimiz, öğrendiklerimiz hiç unutulmamıştır. Benim özellikle bilgilerim hiç unutulmamıştır. Uzun zaman okul hayatım oldu. Sonra bir Paşabahçe'nin satış mağazasında çalışmaya başladım. Çalışmaya başladığım Paşabahçe'nin mağazasından Vakko'ya geçtim. Vakko'daki yaşamım da 2-3 sene sürdü. Sonra bankacılık hayatım var, askerlik hayatımdan sonra. 20 sene bankacılık yaptım çeşitli bankalarda. Ve zirve derecesinde bıraktım bankayı. Bankayı bıraktıktan sonra küçük bir restoran tarzı, esnaf lokantası tarzında bir yer açtım. Burada kimsenin yiyemeyeceği değil, herkesin yiyebileceği ama rekabetin hiç olamayacağı tatlar oluşturduk. Bizim Türkiye'nin her tarafından lezzetleri Beykoz'a getirdik. Burada bulunmayan, kullanılmayan zeytinyağlar, Hatay'dan bir sürü meze malzemelerimiz, güneşte kurumuş salçalar, hiç kimsenin ulaşamadığı köylere irtibat kurarak o köylerden malzemeler ürettik ve getirdik. Burada tutulan balıklarla bunları harman yaptık ve insanlarımıza sunduk. Halen bu işi keyfe keder olarak devam ettirmeye çalışıyorum ama çok nadiren olsa da müşteri, daha doğrusu misafir kabul ediyoruz. Çok nadiren işler yapıyoruz. Artık fiilen bıraktık. Bunun neticesinde insanlarımız, dostlarımız, arkadaşlarımız çok çok fazla oldu. Özellikle Beykoz dışından buraya gelip olta balığı yemek isteyenler, olta balığının keyfini varanlar, deniz kokan balıklar yedik sizde diyenler çok fazla oldu. Bizim yaşadığımız zamanlarda, gençliğimizde özellikle balık tutmak veyahut da balığa ulaşmak hiçbir zaman zor değildi. Hepimizin kayığı vardı.
Biz de kayıksız hiç kalmadık. Ayvansaray'da kendi kayığımızın yapımında dahi çalıştık. Hemen hemen denizle ilgili her şeyi biliriz. Özellikle İstanbul Boğazı'nda olta bırakmadığım yer yoktur. Bütün kerterizleri, nişanları, balıkların zamanlarını, havanın nereden nereye tramola yapacağını, yani döneceğini, hava kaçak yaparsa nereye sığınacağımızı, her şeyi biliriz. Rahmetli babamızdan çok şey öğrendik. Kendimiz de üstüne koyduk. Şimdi meydana gelen teknolojiyle bunları daha da pekiştirdik. İşimizle ilgili unutamadığımız zamanlar benim babamın ilkokul arkadaşı olan Sadri Alışık'ın Paşabahçe'ye gelip hiç telefonun olmadığı, haberleşmenin olmadığı zamanlarda nasıl bir haber gönderiyorlarsa Şizat abinin kahvesinde buluşmaları, benim buradan babamın ve benim tuttuğum lüferleri oraya götürmem, Sadri Baba'nın elini öpmem, ondan şiir ve şarkılar dinlemem, sonra beni göndermeleri, kendilerinin arkadaşlarıyla konuşmaları, şakalaşmaları, saatler süren muhabbetleri hiç unutamadığım şeylerdi. Buna en önemli şeylerden bir tanesi, biz Sadri Baba'yı sinemada ve televizyonda görüyorduk. Bir anda karşınızda gördüğünüz zaman ve babanızın arkadaşı olduğuna inanamıyorsunuz sanardık. Şimdiki gibi iletişim de yoktu. Sadece ve sadece Sadri Alışık gelmiş denildiği zaman akan sular dururdu. Çocukluğumuzda herkesin bahçesine girip çıkabilirdiniz. Kimin bahçesinde hangi ağaçlar var, meyveler var, hepsini bilirdik. Bizler kendi bahçemizdeki meyvelerden başka komşularımıza götürdüğümüz zaman onlar da kendi meyvelerinden bizim tabaklarımıza doldurur geri gönderirlerdi. Bahçemizde yaklaşık 4 tane büyük dut ağacı vardı. O dut ağacındaki dutlar her gün silkelenir, büyük sini ile beraber dışarıya kapının önüne konur. Durak bizim evin tam önündeydi. Sultaniye otobüs durağı. İnsanlar denklerini veya elindeki fazlalıklarını bizim kapıyı açarak bahçenin kenarında bir yerimiz vardı. Oraya bırakırlar. O dutlardan hiç kimse yemezdi. Dutları yensin diye koyduğumuz halde ertesi gün dutlardan bir tane at alınmadığını, hiçbir şeyin ellenilmediğini ve orada kaldığını görürdük.
Beykoz gençliği için konuşulacak konu çok fazla. Ama asıl önemlisi Beykoz'daki gençlerin bir şekilde rehabilite edilmesi lazım. Bir şey söylüyorsunuz. Ben genelde basketbol, handbol maçlarına giderim. Eski bir basketbolcuyum. Oğlum senelerce oynadı. Hem Beşiktaş'ta oynadı hem Beykoz'da oynadı. Arkadaşlarım A sınıfı basketbol koçları olarak burada Beykoz'u 1. lige taşıdılar. Ve orada tuttular. 2. ligde tuttular. Fakat Beykoz'un bir sorunu var. Bu sorun birincisi ailelerdeki eğitim, ikincisi okuldaki eğitim. Aman boşverlikle olmuyor. Mutlaka sporla rehabilite edilmesi lazım. Bir iş sahibi olacaklarsa yine Beykoz çevresinde olacaklar. Sanatkar olmuyorlar. Bakın mahallemizde bir elektrikçi yok. Elektrikçi bakıyorsunuz, en ufak bir arızayı kendiniz gidermek zorundasınız. Çünkü elektrikçi yok. Elektrikçi olmadığı gibi marangoz bile çok az. Bunlar küçük şeyler belki ama insanlar bunlara ihtiyaç duyuyorlar. Bu gençlerin el sanatlarıyla ilgilenip, kendilerini geliştirerek, sporla desteklenerek, en önemli şey bu. Benim hocalarımdan bir tanesi Şahin Köktürk'tü. Bizi o kadar yetiştirmiş ki askere gittiğimiz zaman hiçbir rahatsızlık çekmedik. Ve bize anlatmıştı bunun böyle olduğunu. Demişti ki siz askerde rahat edeceksiniz. Sağa dönüş, sola dönüş. Yani evet belki biraz fazla miktarda sıkı ve disiplinliydi ama bunun neticelerini biz askerde rahat ederek gördük. İnsanlara para kazandırmak değil, insanlara hayatı kazandırmak önemli. Siz ne kadar kazanırsanız kazanın, hazır paranız biter. Hiçbir şekilde parayla insanlık olmaz. Evet, Beykoz'da yaşamaktan memnunuz. Beykoz'da yaşamaktan niye memnunuz? Çünkü kendi doğduğum köyde yaşıyorum. Babamın doğduğu köyde yaşıyorum ve bundan son derece hoşnutum. Bu hoşnut olmamın sebeplerinden bir tanesi, herkes beni tanıyor, ben herkesi tanıyorum. Hiç kimseye şöyle yapalım, böyle yapalım, şunu şöyle yapmayalım mı diye bir şeyler danışmıyoruz. Herkes bize saygı göstermeye çalışıyor. Evimden çıkmadığım halde, dükkanımdan çıkmadığım halde pazar esnafından kamyonetiyle malımı bırakıyorlar.
İstediğim her şey bana kadar gelebiliyor. Bunun bir önceki adımı benim için önemli olan şuydu. Ben bu çalışan kesimin, bu esnaf kesimin dedelerini tanıyorum. Onlar da benim babamı tanıyorlar, beni tanıyorlar. Onun için hiçbir şekilde zorlanmıyoruz. Tek zorlandığımız yer Beykoz'a dönüşler ya da Beykoz'dan gidişler. Bunun neticeleri şöyle oluyor. Akşam bir yere gittiniz, bir konsere gittiniz, Kadıköy'e gittiniz. Kadıköy'den dönemezsiniz. Çünkü araç kaça kadar geliyor, kaça kadar gidiyor. Kadıköy'e gitmediniz, AKM'ye gittiniz veya Sarıyer'e gittiniz. Veyahut ki Bakırköy'e gittiniz. Dönüşünüz çok eziyetli. Belli saatlerin dışında Beykoz'a ulaşım yok. Bunun mutlaka çözülmesi lazım. Ulaşım olmayan yere kimse gitmiyor. Ben kendi aracımdan gidecek olduktan sonra zaten bir anlamı yok. Ben gidebilirim ama başkaları nasıl gidecek? Ben Orhan Veli'ciyim. Orhan Veli 100 yaşındayken belediyeye baskı yaptık. Orhan Veli'nin 100. yıl dönümünü, doğum gününü kutlayın diye. Orhan Veli kimdir? Beykoz'umuzdan yüzlerce, belki onlarca, şimdi sayı vermek çok abesle istigal olur ama yazar geçmiştir. Bunlardan birçoğunu Beykoz hatırlamıyor. Beykoz kim diye bilmiyor. Kim kimdir zaten bilmiyor. Orhan Veli'nin Beykoz'da olduğunu, Beykoz'da doğduğunu, babasının, annesinin özellikle burada olduğunu ve Yalıköy'de doğup büyüdüğünü herkes biliyor. Beykoz'a aşık olduğunu biliyor. Beykoz'lu birkaç arkadaşının olduğu biliniyor ve kendisi de belirtmiş. Kardeşi yaşıyordu, en son birkaç ay önce öldü, vefat etti. Bunlar röportajlar yapıldı. Orhan Veli'nin 100. doğum yıl dönümünde Beykoz Belediyesi'ne baskı yaptık. Anmalar sadece ve sadece çok çok önce bazı sivil inisiyatif kuruluşları ki o Beykoz Vakfı'dır. Onun neticelerinde Beykoz Parkı'nda Orhan Veli'yi anma gecesi düzenlendi. Bu gecede inanılmaz şiirleri okundu, inanılmaz konuşmalar yapıldı. Sonra Orhan Veli unutuldu. Yıllarca ben Aşiyan'daki mezarına gittim. Mezarı inanılmaz güzeldi. Yontma taştan arkadaşı yapmış.
Hepsinin isimleri var bende. Ben Orhan Veli'ciyim. Neden Orhan Veli'ciyim? Orhan Veli Türk şiirini aruz vezninden kurtaran insandır. Sokak diline düşüren insandır. Sokaktaki insanın şiiri bilmesini, istemesini, özümsemesini sağlamıştır. Bunlar garip akımıdır. Hemen yan sokağıma Garip Çıkmazı diye isim vererek belki taklit ettiler bize ama baktığınız zaman burada Orhan Veli anma törenleri için birkaç arkadaşımla beraber baskı yaptık. O baskının neticesinde Beykoz Belediyesi Profesör Doktor Haluk Oral'ı getirdi. Sonra biz de kendi iş yerimizde burada Haluk Hoca'yı davet ettik 100. yılı için, 100 yaşındayken ve onun bilinmeyen her türlü yönünü Haluk Hoca'dan dinledik. Haluk Oral bu konuda en kapsamlı kitapları yazmış insanlardan biridir. Yapı Kredi Yayınları Orhan Veli'nin 100. yaşı için Kazım Taşkent Sanat Galerisi'nde bir anma günü de haftası değerlendirdi. Buradaki şiirleri tek tek okudum. O manalar, o anlamlar, ufacık şiirdeki 3 tane kelimedeki dünyayı sığdırabilmişi inanılmaz bir şeydir. Orhan Veli'nin en çok sevdiğim şiirlerinden bir tanesi. Gün olur. Gün olur alır başımı giderim. Denizden yeni çıkmış ağların kokusunda. Şu ada senin, bu ada benim. Yelkovan kuşlarının peşi sıra. Dünyalar vardır düşünemezsiniz. Çiçekler gürültüyle açar. Gürültüyle çıkar duman topraktan. Hele martılar, hele martılar. Her bir tüylerinde ayrı telaş. Gün olur başıma kadar mavi, gün olur başıma kadar güneş. Gün olur deli gibi. Orhan Veli anısına saygılarımla. Bu çalışmalarımıza destek olan herkese teşekkür ediyoruz. Sağ olsunlar. Geçmişten geleceğe birkaç tane iz bırakabiliyorsak ne mutlu bize.